Röportaj yaptı, kocası kıskandı kayıplara karıştı. Müge Anlı'da Bedriye Hanım bulundu mu? Başarılı sunucu Müge Anlı, Bedriye Hanım kiraz topluyor. Yapılan haberi de gördüm. Orada da hiçbir şey yok. Bir muhabir gidiyor, orada güzel bir haber yapıyor. Bedriye Hanım'ın kocasıysa bu durum üzerine, orada niye görücüye çıktın diye hanımını kıskanıyor. Müge Anlı açıklamasının devamında çiftin kavga ettiğini, Bedriye Hanım'ın da evi terk ettiğini fakat bu hususta da şüphelerin olduğunu söyledi. Açıklamanın devamında Anlı, artık yani yok devenin nalı diyeceğim kusura bakmayın bu kaba tabirime de ama artık o kadar da değil. Havalıymış. Bu kadının neresi havalı? Hem ne olacak sanki? Her insan mutlu olsun, neşeli olsun, konuşkan olsun, dedi. Bedriye Kılıç'ın eşi konuştu. Müge Anlı, Bedriye Hanım'ın kocasına kıskanma sebebini sorunca uyarmalıyım yanıtını aldı. Bunun üzerine ünlü sunucu çileden çıktı. Anlı, uyarma artık sen kimsin ki? Uyarıcı başı mısın? Sen önce kendini uyarsaydın. Kadını dövmüşsün, sövmüşsün, ceza bile almışsın. Kıskanacak ne var burada? Ne yaptın kadını neden kıskandın, dedi. Bedriye Hanım'ın eşi Tayfur Bey, muhabirin görüntülerinde diğer kadınların ekrana çıkmadığını, yalnızca kendi eşinin kameralar karşısına çıkmasına anlam veremediğini ifade etti. Anlı'da seninle röportaj yapmadılar diye mi kıskandın diyerek tepkisini dile getirdi.